Öteleme örnek soru beş. Bu videomuzda öteleme konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Y eşittir fx eşitliğini sağlayan f fonksiyonunun x ekseninin pozitif yönünde a birim, y ekseninin negatif yönünde b birim ötelenmesiyle elde edilen fonksiyon aşağıdakilerden hangisine eşit olur? Y eşittir fx eşitliğini sağlayan f fonksiyonu x ekseninin pozitif yönünde a birim. X ekseninin pozitif yönünde a birim öteleyebilmek için x yerine x eksi a yazılır. Bunu konu anlatımında konuşmuştuk zaten. Y ekseninin negatif yönünde b birim ötelemek için y yerine y artı b yazılır. Bunları yaptığımızda bu söylenen ötelemeleri gerçekleştirmiş oluruz. Y yerine y artı b yazalım şimdi bunda. Y artı b eşittir dedik. Buradaki x gördüğümüz yere de x eksi a yazıyoruz. X eksi a. Şıklarda şu b'yi de bu tarafa atarak yazmış. Y eşittir f x eksi a eksi b. Cevabımız bu. Şıkları oldukça kalitesiz yapmış. Bunun y'sini yazmadan yazmak neyin nesi? Y eşittir f x eksi a eksi b olacak. X eksi a eksi b. Cevabımız A şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.